Abi hayır hayır. Hüdayi abi gözünü sevdiğim.
Yok ya bitti tamam.
Abi vallahi biz ben abi ben seni yemek benim bereketim abi, götüreyim seni yemeğe.
Yemek falan yemeyeceğiz, korkma kardeşim. Yemeyeceğiz yemeğini falan. Ben yemeyeceğim senin yemeğini falan ya.
Etme eyleme lütfen Hüdayi abi, sen tamam de.
Ya tamam de. Hayır, o, onu vermeyeceğim ya.
Sen tamam de.
O parayı vermeyeceğim.
Abi abi vermeyeceğim olur mu? Hüdayi abi be.
Hadi bin lira daha veriyorum. Bir kuruş olmaz.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Yanımızda görmüş olduğunuz Picanto'yu bu videoda satacağız. Turgay abim Afyon'dan kayınpederle beraber geldiler. Bizi daha önce sosyal medyada hiç görmemişler. Dükkanımızın da bu arabanın fotoğraflarını koyduğumuzda dükkanın da fotoğrafını paylaşmamışız hiç. Kim olduğumuzu da bilmiyor. Ben kapora göndermem dedi. Çıkar gelirim dedi. Afyon'dan çıktı geldiler.
Öyle oldu. Evet.
Beraber inceleyeceğiz işte. Ondan sonra ekspertiz varsa ekspertiz süreçlerimiz olacak. İnşallah keyifli bir alım satımımız olur hocam.
İnşallah. Tedirgin geldik ama daha rahatız şu an.
Rahat hissediyorsun.
Öyle söyleyeyim. Evet, daha rahat.
Evet, içeride o çayı içince. <laughs>
<laughs> Evet. Yok, güler yüzünüz diyelim biz ona, ilginiz diyelim.
Allah razı olsun.
Çaydan ziyade.
Bizi arkadaşlar hiç tanımıyorlar. Sosyal medyada bir tane bile videomuzu, reels'ımızı görmemişler. Hani lütfen süreçle ilgili yorumlarınızı ona göre ayarlarsınız artık.
Yani güzel de şurası da süt varmış herhalde.
Bizim gerçekten çok yoğun bir çalışmamız var. Biz bu arabayı altı yüz elli beş bin liraya bile nakite satamadık abi. Şimdi siz bizi daha sonra tanıyacaksınız ya. Videoları izleyince anlayacaksınız. Araba kalmadı elimizde. Bunları falan geldi gördüler. Bunlar hatta göçükçü geldi buraya. Arabayı almaya göçükçüyle beraber geldiler. Bunlar çok basit yapılabilecek problemler normalde.
Anladım anladım da.
Şuraya küçük rötuşlar dokundurulacak. İçeriden ufak bir dokunuşla bunların hepsi düzeltilebiliyor. Ama yeter ki yaptıracak zamanın olsun. Ben bunu sanayiye bıraktığım zaman benden beş altı gün istiyor. Ama biz kullanıyoruz. Aktif kullandık bu arabayı.
Şu diğer taraf biraz daha fazlaymış. Ve orası bayağı varmış.
Evet.
O kadar çok belli olmuyor fotoğrafta bakıldığında işin açıkçası.
Bu da yine yani göçük düzeltmeyle halledilebilecek bir şey. Yeter ki zaman ayırıp oraya vereceğiniz yani.
Bir hal tabii halledilecek. Boya tabii bir de boya işte.
Hayır hayır. Kesinlikle ne boyası abi?
Alır ya.
Bu hayır olur mu canım? Şunu boyatmanıza gerek yok zaten. Buna boyalık hiçbir şey yok. Şurayı da benim size tavsiyem. Hiç kurcalattırmaya bile gerek yok abi. Bu zaten on dört binde iki bin yirmi model araba. Yani satıldığı rakam da inanılmaz uygun bir rakam. Nazarlık olarak kalsın gitsin abi, bunu sakın boyatma. Eğer Allah kaza bela vermesin sen ya da yenge binecekse bu arabaya, bu arabayı kullanırken bir yerini sürterlerse bir şey olursa e zaten o zaman boyatırsın, önemsemezsin. Ama onun haricinde diyelim bir sene sonra satmaya karar verdin. Boyasızlık etiketini niye bozduracaksın ki? Nazarlık kalacak abi. Aha bak benim nerede Audi? Siyah Audi. Bak abi bak bu benim yeni aldığım araba. Bak iz. İz. Şöyle yandan baktığın zaman dalgalar var mesela kapıda. İşte boyatırsam boyan da olacak.
Aynen. Doğru.
Ama bu beni rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Bineceksin geçeceksin. Biz bir arabayı alırken yapılmayacak yerle yapılacak yeri biliriz. Mesela marşpiyerdeki kısımla hayatta uğraşmam. Yaptırmayla uğraşmam ama kapı yapılabilir mesela.
Bu alttaki boya şeyi farklı da Marshmallow'daki orijinalinde mi var?
Ne abi?
Şu şu. Şunun renkleri farklı ya birbirinden.
Aa, o orijinal tabii.
Ha, orijinalde mi var o?
Tabii o arabaların marşpiyerlerinin yere bakan tarafları o şekilde pütürlü boya olur genelde.
Hı.
Bütün arabalar aşağı yukarı böyledir. Zaten bunu ekspertize sokacaksınız ya siz şimdi.
Evet.
Sokmadan almazsınız yani.
Yok, sokacağız ya.
Abi bak bu önceki ekspertiz sonuçları. Şu motor testi, tamam mı?
Ne zaman yapılmış hocam? iki bin yirmi bir.
Aşağı yukarı bir buçuk ay olmuş.
Bir buçuk.
Ha, bir buçuk ay olmuş.
Siz bunu alırken mi soktunuz?
Tabii ki.
Kendiniz alırken.
Tabii. Airbag'lerin hepsi tek tek söküldü abi. Ara, tabii airbag'lerin hepsi kontrol edildi.
Bakın.
Bak fotoğrafları da burada. Yani full paket ekspertiz aldığınız zaman bunları yapabiliyorsunuz. Ne kadar araba boyasız da olsa, e biz çok boyasız araba gördük, airbag'leri patlak. Adam tekerden vuruyor.
Güzel.
Gizli darbe, airbag'leri patlayabiliyor. Ondan dolayı da sorun yaşamamak adına bu şekilde full ekspertiz yaptırıyoruz. Ondan sonracığıma yine bak burada hepsini kontrol etmişler, yazmışlar. Kayması mayması şunlar bunlar sorun yok. Ay, direkler bilmem neler her şey orijinal abi, aşağıda yazıyor, görüyorsun değil mi? Şasi masi hepsi orijinal.
Motorla alakalı bir şey diyor mu?
Yok.
Vardı mutlaka.
Çizik, gamze göçükler var demiş.
Oo, tamam.
Var zaten.
Arka tampon.
Ön tampon arka tampon vardır. O olur gari. Şu bizim için önemli bir sayfa abi.
Şunlar ne?
İşte o şeyi gösteriyor abi.
O normalde hasarlı diye mi yazıyorlar?
Ha, onları gösteriyor.
Yok, boy ha.
Yo, boyasız diye yazarlar.
Boy ha.
Hepsinin yoğurt yiyişi farklı. Eksperin biri boyasız yazıyor, Gamze yazıyor.
Yani değişim, orijinal,
Öteki başka bir şey yazıyor.
komple yazmışlar da normalde bazıları böyle olduğu yeri yazıyor.
Vallahi ben boyasız bir tane Passat aldım abi İstanbul'dan. Arabanın bütün parçalarında bir şey yazıyordu. Ama arabada boya yoktu yani. Şimdi mesela sen ekspere sokacaksın ya. Muhtemelen burada gireceğin ekspertiz boyasız yazacak.
Ya şöyle söyleyeyim. Şu yeni yapılmış şey yaptıysanız bir daha sokmasam bilemedim.
Abi şu işin şu bak, siz, sen bizi YouTube'da hiç görmemişsin. Sosyal medyadan tanımıyorsun. Sen böyle olduğun için ben bir şey diyemem sana ama hani bizi bilen birisi olsan hakikaten paraya yazık yani. Gerçekten yazık.
on birinci ayda yapılmış bu garajda.
Aynen. Bir de full ekspertiz o yani.
Tabii tabii full abi. Airbag'lerin hepsi ayrı ayrı söküldü bakıldı. Bizim normalde çok paranoyak insanlar değiliz. Böyle airbag'lerine varana kadar hatasız arabayı, boyasız arabayı söktürmeyiz. Evet. Sadece satarken insanların kafası rahat olsun diye biz bu işlemi yaptırıyoruz.
Lastik orijinal kendi lastiği.
Tabii tabii kendi lastiği. Öyle diyebiliyoruz yani.
Öyle öyle.
Öyle değil mi?
Fabrika çıkışlı lastiği.
Tabii bunları yazdık. Bizim bize kışlık
Tarihine bakayım mı abi? Abi iki bin yirmi yılında üretilmiş, dördüncü haftasında.
yazdık. Bize kışlık lazım.
Kışlık lazım.
Afyon'da kışlık lazım.
Ben de kışlık lastik var abi ama bu arabaya uymuyor işte.
Bunun bakımı en son ne zaman yapılmış biliyor musunuz? Bilginiz var mı o konuda?
Nisan'a kadar bakımları eee yapıl şey yani. Bakım yaptırmaya gerek yok. Yıllık bakıma.
Abi bir de bir sürelim bu arada. Siz yengeye fotoğraflarını gönderip sonuç bekleyene kadar.
Tamam.
Ana.
Yukarıya, yukarı, yukarı.
Yukarı yukarı yukarıya takacağım.
Ha öyle mi? <laughs>
Ya galerici böyle olmaz. Bilecek her şeyi.
Doğru. Abi bizimki çok farklı. Sen bizi sonradan tanıyacağın için ben sana yorum yapmıyorum. Bizim iş biraz başka.
on dört bin beş yüz yirmi dokuz.
Şimdi beş yüz yirmi dokuz kilometre fazla olmuş. on dört bin yazmışsınız. Dur.
beş yüz yirmi dokuz.
beş yüz yirmi dokuz kilo alacağım var.
<laughs>
Şimdiden söyleyeyim. Anahtar.
Anahtarı versene.
Anahtar e vermedin mi? Aa.
Çok satası yok arkadaşın aracın.
Dur. Al. Ekrandaki jelatini biz sökebilir miyiz abi? Hayalimiz vardı da sökemediydik. Eğer alacak olursanız.
Jelatini sökmez herhalde abim ya.
Sökmez mi?
Yok.
Onu hanım sökecekse kendi söksün ya.
Küçük araba deyip geçme abi, bak kolçağı falan var ha.
Biliyorum da ve inceledik de şey benzin de bitti bitecek ha.
Alırız abi hemen, ne kadar var abi? Hemen yanaşıver abi petrol. O bu o benzinin bitmesinin sebebi niye biliyor musun? <laughs> O ara sıra ihtiyaç oluyor araba. Herkes bir sonrakine yıkılıyor.
İşte diyorum ya beş yüz yirmi dokuz kilometre fazla yapmışsınız.
<laughs> Döner.
Artık onu konuşuruz.
Abi beş yüz yirmi dokuz kilometrelik efsane bir yemek yediririm sana. <laughs>
Bir de C V T şanzıman olsa var ya bu.
Abi C V T'yi boş ver abi.
He?
Mitsubishi Space Star vardı bizde.
Biliyorum he.
Yani ya kötü bir şanzıman değil ama bu, bu güzel ya. Bir de yarı otomatik geçişleri hissettiren şanzımanlar içerisinde gördüğüm en başarılı şanzıman abi.
Aynen. Şimdi yolda alırsan gidersen göreceksin abi. Mükemmel bir yol tutuşu var bu arabanın.
Tabii. Abi şu petrole giriverelim hemen sana zahmet.
Şey iyiymiş ön.
Yani görüş açısı falan çok güzel.
Evet görüş açısı iyiymiş.
Çok güzel, çok güzel. Abi arabaya ben bayıldım ya. Şehir içi inanılmaz güzel. Allah nasip ederse yine denk getirebilirsek iki bin yirmi bir yirmi ikilerden patlak matlak böyle kaza yapmış, e, ağır hasarlı falan böyle hesaplı bir şey denk getirebilirsem satmayacağım abi. Devir daim etmeyecek yani.
Hı.
Normal evde kullanılmış bir vursak bile canımız acımayacak. Hiç üzülmeyeceğimiz şekilde bir versiyonunu alacağım. Bunu sabit tutacağım. Kablosuz Bluetooth şey var. E, CarPlay var.
Biliyorum özelliklerini.
Android var. Performans iyi. Yakıt çok az. Her yere girebiliyorsun. Ben inanmadığım ya da aklıma yatmayan hiçbir şeyi pazarlayamam. Bir de acı fren koy abi. A B S'yi devreye sok. Koyamadın abi, olmaz. Acı fren. Yapıştıracaksın. Acımayacaksın.
Kıyamıyor kimse.
Kıyamıyorsun işte. Acımayacaksın. Arkan boşsa yapıştır abi. Bas. Heh. Bu sesi duyduğun zaman dikkat edersen hemen dörtlüyü yaktı araba. Bir sıkıntı var dedi. Bir kriz anı olabilir dedi. Bir şey dedi.
Ha, o.
Acil durum olduğunu, bir şey olduğunu, buna benzer bir durum olup olmadığını tespit etme anlamında önemli bir şey. Evet, herkes bunu yapmana müsaade etmez araba satarken, onu da söyleyeyim. Ama yapılabilse güzel olur. Arabada var olan olası hataları ortaya çıkartma anlamında güzel bir teknik yani.
Arka park sensörü yok değil mi? Sadece şey var.
Arka park sensörü var galiba abi ya. Ben bu arabanın öttüğünü hatırlıyorum. Durduğumuzda bakarız zaten yine. Ama geri görüş kamerası falan çok harika ya.
Kamera iyi. Güzel gösteriyor.
Burası çok güzel.
Ben benim arabaya alışmışım. Sesi biraz fazla geliyor.
Evet, bu arabada ses duyarsın.
Dizel gibi sanki.
Fındık kadar motor var abisi, yazık. Arabayı kaldırıp yürüteceksin diye azıcık bağırıyor bazen. Hoş göreceksin yani. bir sıfır mıydı bu?
Bir
bir sıfır.
bir sıfır.
Yani bir iki motorlar vardı Mitsubishi'lerde, onlar bile bağırıyor. Hatta onlar daha kötü bağırıyor buna göre. Bu yine bir miktar şey güzel. üç tane küçük silindir arabanın içinde çırpınıyor işte. Öyle düşün abi.
Vurursa kendini vuralım.
Gel abi, gel gel gel.
Gel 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 daha var.
Gel. Gel.
Gel abi. Bak varmış.
Aa varmış.
Var. İyi, tamam.
Var. Anahtarlarımızı gösterelim. Arkadaşlar anahtarları bu şekilde. İki tane. Şu eklentileri hiç sevmiyorum, kullanmıyorum. Sever misin abi? Atayım mı şunu?
Dursun şimdilik ya, şey yaparız.
Dursun mu?
Sen sevmiyorsun diyor.
Ben sevmiyorum vallahi, hiç, hiç haz etmiyorum.
Herkes mi sevmeyecek Allah Allah.
Bilmiyorum arkadaşlar, yorum bölümüne yazın. Eğer siz de ben gibi bunlara tahammül edemiyorsanız. Ben hemen çıkartırım, sadece anahtarı cebime koyarım. Şimdi abi arabanın tramer sorgusunu yapın.
Tamam.
Kilometre sorgusunu yapın.
Bu şey muayenesi değil mi? Ee, aracın kendi muayenesi. İki yılda bir yapılan olan.
Tabii başka muayene yok zaten.
Tamam. dokuzuncu ayın yirmi sekiz iki bin yirmi üç diyor.
Yeni girdiydi herhalde zaten.
Yeni yeni yapılmış.
Oo, iki yıl muayene yok abi buna.
Bayağı şey var bu muayene. İki yıl muayenesi.
İki yıl muayene. Yeni, yeni yapılmış. Tamam.
Evet evet yeni.
Yeni yeni.
Allah aracı oraya yoktu.
Şey, diğer taraftaki şeyi atmamıştınız. Bana bu tarafa attınız. Diğer tarafa atmamıştınız mı?
Ama orada çok bir şey yok aslında ya Turgay abi.
Vallahi onu tamire götürdük, parayı Afyon'da on bin lira.
Yok da sonuçta şey var da bir şeyler yapalım, siz bize biraz daha bir şeyler yapın. He?
Sen bu arabanın piyasasına baktın mı internette?
Biliyorum abi, ben kaç aydır araştırıyorum. Ben parayı denkleştirmeye çalışıyorum.
O şeyi sağ taraftaki sürtüyü göstermemişiz. Abim gelmeden önce ondan sağ tarafta bir sürtüğümüz var ya diye.
Bir de o diğer taraftaki de fotoğrafta çok belli, o kadar belli olmuyor. Daha az görünüyor. Mesela kapının böyle o, o tarafın kalktığını falan çok belli mi? Fotoğrafta göstereyim isterseniz size de.
Aha. Yo yo doğrudur abi.
Bir kilometreden de bir beş yüz küsür borcunuz var.
<laughs> Ee, abi bunların hepsi için o zaman sana cüzi bir indirim yapayım abi. Ben iki bin T L daha kıralım almayalım abi. Daha fazlası bu arabada abi.
iki bin mi kızı? Yaparsın bir şey ya.
Ay, Turgay abi yapmayalım ya. Şu anda en uygun fiyatlı arabadan aşağı yukarı kırk bin lira otuz beş bin lira daha ucuz abi. Hem de Isparta'da, yanında, Afyon'da bak şurası. Uzağa da gitmiyorsun, çile de çekmiyorsun. iki bin lira teberrüken bence yeterli abi.
Bence biraz daha sen şey yap.
Abi iki bin lira teberrüken düşelim. İnan bana.
Biraz daha.
Yo yo abi gerçekten yani siz bunu ekspertize sokun zaten anlayacaksınız abi.
Değil, biraz daha.
O...
Benim anlamadım. Şimdi buraya ezik göçük yazmış.
Tamirhane biliyorsun, kendin gittin deli paralı.
Ama şuraya direkt hasarlı demiş. Orayı anlamadım ben ya.
Abi vallahi şeyin pilavına...
Şimdi şöyle bak, şuraya mesela ezik göçük yazmış. Şurada yazmış.
Aha.
Bu ne? Bu sağ taraf oluyor.
Abi şimdi ekspertizler diyor mu farklı farklı yorumlar yapıyorlar. İşte eksperlerin bu noktada hani e, suyuna pilav salınmıyor. İsterseniz burada ekspertize götürüp yani tamamen bir sürü para verip komple ekspertiz yaptırmaya gerek yok ama ha en azından bir boya kaporta ekspertizi yaptırsam.
Şu tarafı göstereyim ama mesela. Şeyi anlamadım. Yani şu şurayı anlamadım çünkü. O yüzden soruyorum sadece.
Şimdi adam anlamadım desen şifaen bilgi vermek istemez. Para kazanacak o işten.
Anladım.
Ya sen dersin ki kaporta boya ekspertizi yaptıralım dersin. E, kaporta boya ekspertizi yapar.
Sizden bir de şey ya, temizleme parası düşelim. Hiç arabaya bakmamışsınız ya. Bak. <laughs>
Vallahi o konularda abi haklısın. Hakikaten bakın ama bir
Normalde normalde şey olur değil mi?
Aslında galericiler çok iyi bakar arabaya. Tertemiz yıkar.
işte
Böyle cila parlatırlar, böyle temizlerler.
bak.
Vatandaş araba o cillop gibiymiş der, de, desin diye ama.
Bak şimdi sana ne diyeceğim abi, dinle beni. Şimdi biz arabayı böyle çok parlatıp cilalamıyoruz. Sebeplerini söyleyeceğim. Birincisi arabayı parlatıp cilalayacak zamanımız olmuyor. Bak tövbe olsun olmuyor. Nasıl oluyor? İstanbul'da çekimdeydik.
Manavgat'ta çekimimiz vardı. Ben evde hiç hanımı görmediğim günler oluyor. Dükkandaki arkadaşlarım başka işleri var. Onlar e, fırsat arabalarla ilgili moderatörlük vazifeleri var. Onu takip ediyorlar. Biz de eli boş bir tane arkadaşla bunu da götürüp sanayide yaptırıp getirecek. Vallahi yok. Öyle bir adamımız yok. Bir de bütün bunlarla uğraşamadığımızda bildiğimizden zaten bizim Türkiye'de bir misyonumuz var abi. Türkiye'nin en uygun fiyatlı arabalarını biz satıyoruz. Öyle olduğu için de genellikle bizim arabalara gelenler pek şu bu demez, hemen patara kütara gider genelde bizim arabalar. Öyle olunca ufak tefek gamzesini, göçüğünü alan arkadaş işte zaman daha müsaitse genelde onlar yaptırıyor. Onlar da biliyor yani huyumuzu. Bizim videolarda çok popülerdir Mehmet abi. Eskiden beri böyle bir arkadaşlığımız var. Buraya ekspere gelir gideriz. Öyle olunca bizim izleyici arkadaşlar tanırlar yani kendini.
Herkes buraya getirmek ister bir kere abi.
Şuraya ha hasarlı yazmışlar abi de bu
Hoş bulduk Mehmet abi.
Göçük vardır abi.
göçük vardır. Şuraya mesela normalde şey yazmış ya, ezik göçük diye. Buraya direkt hasarlı demiş. Şundan dolayı mı diyor ki? Şurada şey var ya şimdi. Şurada var. Bir de burada.
Evet, aynen.
Birini boyamış, doldurmuş, birini doldurmamış.
Bunun için mi yazmış?
Öyle olunca da haklı olarak niye öyle diyorsun?
Yani anlamadım da o yüzden sordum.
O da şunun devamı olduğu için.
Yani devam olduğu için. O zaman sıkıntı yok.
Aha.
Ya ben anlamadık da bir şey yapalım dedik.
Ya işte kafa karıştırıyor işte. Yorumlama kafa karıştırıyor mesela. Bunu, bunu da mesela hasarlı yazabilirdi o zaman.
Onları da yazabilirdi de nasıl yorumladılar bilmiyorum. Kendimce ben bunu yazdığım zaman niye yazarım hasarlıyı? Ee, şöyle daha önce geldiği zaman, daha sonra geldiği zaman daha doğrusu. Daha sonra geldiği zaman sistemde bana ikaz verecek zaten. Abartısız beş sene e, görüntüyü görebilirsin. E, sistemde e, hasarlı gözükecek ama bakacağım arabada bir hasar yok. Oraya ya göçük düzeltme yapılmıştır ya boyama yapılmıştır. Mutlaka bir şeyin yapılması lazım. Hiçbir şey yapılmadıysa demek ki o kapıyı muadiliyle değiştirdi. Böyle işaretler verebilir.
Ha.
O yüzden hasarlı yazmıştır.
Anladım. İşte yorumlama farkı.
Araba on dört bin beş yüz kırk dört kilometrede bizden çıkıyor. Plastik parçalar ölçüme girmediği için bakılmıyor fakat e, yine de ben size söyleyeyim şifayen herhangi bir boya yok.
Anladım. Biliyorum.
Ön tampon, arka tampon dahil.
Tamam.
Folyo var kaputta. Bunu kaplama olarak belirtiyoruz.
Şey, kaput koruma.
Evet, içeride herhangi bir oynaması, göçük düzeltmesi gibi belirtiler yok. Makineyle dolaştım. Boyaya dair de bir işaret yok. Yalnız buraya orijinal ibaresi koymam için kaplamanın oradan alınması lazım.
Biliyorum. Benim benim Honda da aynısını yazıyor.
Tamam.
Yazmışlar.
Soldan baktığımızda ön çamurluk orijinal, ön kapı orijinal, e, arka kapıda orijinal ufak bir göçüğü var. Onu orijinal ezik olarak belirttik. Arka çamurluk yine orijinal, marşpiyeli orijinal, bagaj kapağı, tavan orijinal.
Tamam.
Sağda ön çamurlukta sağ parçaların hepsine aynı Hasarı görmüş. Buradaki küçük olduğu için orijinal ezik yazdık. Diğerlerinde hasarlı düzelt, düzeltilmemiş olarak belirttik abi.
Tamam.
Paneliydi, kılı sacıydı, kapı menteşe direkleri, ön eşikler, tavan direkleri, arka eşikler, arka kapı kilit karşılıkları. Bunlarda herhangi bir hata, boya, hasar yok. Şaseler, podyeler, şase bütünlükleri ve arka şase podyelerle herhangi bir hasarımız yok. Sadece arka tampon demiri plastik dedik, fiber karışımı. Arka tampondan aldığı ufak bir hasarla bir kırığı var. Onu hasarlı olarak buraya belirttik.
Tamam.
Arka tampon demiri hasarlı düzeltilmemiş. Başka bir şey yok.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Eline sağlık.
Eline sağlık abi, teşekkürler.
Sağ ol.
Turgay abi hayırlı olsun mu?
Şimdi
Hüdayi abi etme lan.
Sen şu tut.
Hüdayi abi etme lan.
Tut tut.
Bak etme abi.
Tut tut.
Ha? Hayır abi olmaz abi. Olmaz abi. Olmaz abi.
İnan.
Hüdayi abi olmaz abi.
Bak kırma bizi.
Hüdayi abi vallahi bak.
Artık tanıştık, kır.
Abi yok. Abi bak sizi kırmayacağım. Teberrüken bak teberrüken. Abi beş lira daha konuştuğumuz rakamdan almayacağım.
beş lira değil. iki dedin, beş daha düştün mü?
Hayır hayır öyle değil ya. üç, üç lira ekliyorum tamam. Abi ben çok yoruluyorum.
Tamam beş lira daha o zaman.
Abi Hüdayi abi vallahi çok yoruluyorum.
beş lira daha tamam. O dediğinden beş lira daha. Tamam.
Abi hayır Hüdayi abi bitti bitti.
Hayır diyorum. Tamam tamam tamam. Bitti. Bitti bu. Tamam.
Hüdayi abi bitti ya.
Kendin dedin ya.
Hayır kendim dedim.
Rakamı söyledin zaten.
Kendim dedim. Turgay abi sen almıyorsun oğlan alıyor dedin.
beş lira daha dedin.
Tamam.
Sen çıkar dedin. Bismillah hayırlı olsun.
Ben o pazarlığı o yapacak. Ben ona <laughs> Parayı ondan aldım.
Parayı ben vereceğim. Ben. Benden çıkacak para.
Hüdayi abi beş.
<laughs> Parayı ondan aldım.
Tamam dediğin gibi dediğin gibi.
beş. Hüdayi abi beş.
Dediğin gibi tamam ya.
Hayır hayır Hüdayi abi.
Hayır.
Vallahi olmaz. Abi bıçak sırtı. Abi inan bak çok cüzi rakamlarla çalışıyoruz.
iki lira daha veriyor. Şey yapıyorsun. Şu bitiyor.
Hayır hayır hayır.
kırk üç.
Abi hayır hayır. Hüdayi abi gözünü sevdiğim.
Yok ya bitti tamam.
Abi vallahi biz ben abi ben seni yemek benim bereketim abi götüreyim seni yemeğe.
Yemek falan yemeyeceğiz. Korkma kardeşim. Yemeyeceğiz yemeğini falan. Ben yemeyeceğim senin yemeğini falan ya. Ben oturdum mu şey, kuzuyu yerim.
A Hüdayi abi gözünü seveyim Hüdayi abi lütfen.
Yok hayır. Bitti.
Abi olacak olsa seni yorar mıyım Hüdayi abi?
Tamam.
Abi lütfen.
Onu versin ya.
Abi olamıyor bıçak sırtı.
Değildir. Değil.
Gerçekten bıçak sırtı.
Değildir.
İtimat et ya. Bak bizi sonradan YouTube'da izleyince tanıyacaksın.
Değildir tamam.
Sen hiç bilmiyorsun ama. Vallahi bak.
Neyse bundan sonra sizin şeyiniz olurum ben abi.
Abi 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 tamam abi.
<laughs> Araba çok nasıl bizde çocuklarla.
Turgay abi lütfen gözünü seveyim abi.
Benim beş çocuğum var. Beş çocuğum var bak.
Gözünü seveyim abi. Vallahi bak.
Yap işini ya.
Abi gördün internette airbagleri falan patlamış abi.
İki lira daha düşeceksin ya. İki lira ya.
on dört binde.
İki lira ya.
Abi düşme.
on dört bin beş yüz küsür.
on dört bin beş yüz şurada.
Ha o beş yüzden gitmişsin zaten.
Ha. Ha.
Hadi.
Abi lütfen.
Hayır de tamam.
Abi ağır hasarlı parasına etme eyleme lütfen.
Ya tamam de.
Hüdayi abi sen tamam de.
Hayır. O, onu vermeyeceğim ya.
Sen tamam de.
O parayı vermeyeceğim.
Abi abi vermeyeceğim olur mu? Hüdayi abi berek.
Hadi bin lira daha veriyorum. Bir kuruş olmuş. Hayır.
E, tamam hayırlı olsun.
Yoksa kol, kol gidecek yoksa.
Hadi. Tamam tamam tamam.
<laughs> Yoksa kol gidecek.
Pazarlık etsin diye getirdi zaten.
<laughs> Ya o yüzden getirdik zaten şimdi.
Neyse sevgili arkadaşlar ağır hasarlıdan biraz pahalı oldu.
Teşekkür ederim.
<laughs> Turgay abime.
Ama bu bütün suç arkadaşlarım, onu da söyleyeyim. Çünkü ilana araçlı koyarken iş yerlerinin fotoğraflarını koymamışlar.
Evet.
Dışarıda normalde baktığınız zaman çok güven vermiyor gibi duruyor ama geldiğiniz zaman çok daha farklı bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Onu da belirteyim.
Abi bir de abonelik isteği ver abi bizim için. Abone olsun arkadaşlar.
Kanal izleyenler abone olursa memnun oluruz. Biz de hemen abone oluyoruz. Gelmeden önce bilmiyorduk biz de.
<laughs> Eyvallah abi eyvallah.
Tamam.
Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Allah razı olsun bizden.
İnşallah bereketini görün. Şimdi benim işim var abi. Bir yere gitmem gerekecek.
Tamam abi. Tamam.
Ee, benim namıma vekilim sizle ilgilenecek. Siz yemek yemeyeceğiz falan dediniz. Bizde öyle bir şey yok. İstersen on lira pazarlık yapalım, istersen beş lira pazarlık yapalım. Her halükarda işiniz bittiğinde güzel bir restoranımız var. Orada bir afiyetle Yemeğinizi de yiyin abi, oldu mu?
Allah razı olsun.